Seda Selek on yedi Kasım'da İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden alınmıştı Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk ve yirmi bir Kasım'da da evine yapılan polis baskınıyla da gözaltına alınmıştı. Ve o tarihten bu yana da Emniyet Müdürlüğü'nde sorgulaması devam ediyordu ve bu sabah saatlerinde Mardin Cumhuriyet Savcılığına ifadesi alınmak üzere götürüldü Ahmet Türk geniş güvenlik önlemleri arasında ve az önce, yani yarım saat yarım saat öncesine kadar da savcıya ifade verme işlemi bitti Ahmet Türk'ün ve tutuklama talebiyle de Mardin Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi ve şu an Sulh Ceza Hakimliği'nde Ahmet Türk'ün ifade verme işlemi ve yargılaması devam ediyor. Tabii Ahmet Türk'ün İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alınmasından sonra da Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne de görevlendirme ile Mardin Valisi Mustafa Yaman atanmıştı ve o tarihten bu yana da Ahmet Türk'ün emniyetteki sorgulaması dediğim gibi bitti ve şu an Sulh Ceza Hakimliğine tutuklama talebiyle Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi ve şu an Sulh Ceza Hakimliğindeki Ahmet Türk'ün yargılaması da devam ediyor diyerek sözü tekrar size bırakalım.